İmdi Dede.
Merhaba çocuklar, nasılsınız? Sizi bilmem ama ben çok heyecanlıyım. Bilin bakalım neredeyim? Haydi gelin size biraz ipucu vereyim. Şu arkamda gördükleriniz tamir aletleri. Mesela bu, keser. Keser çivi çakmaya, çakılan çivileri çıkartmaya, tahta veya odunları yontmaya yarar. Bu ise testere. Testere odunları kesmeye yarar. Bir keser, bir testere ve birkaç tane çiviyle bir masa yapılabilir. Evimizdeki masa, sandalyeler ve diğer mobilyalar marangoz atölyelerinde yapılır. Ve evet, doğru tahmin ettiniz. Burası da bir marangoz atölyesi. İmdi Dede'nin marangoz atölyesi. Şimdi size İmdi Dede'nin atölyesinde, onun atölyesinde yaptığı masada bir masal anlatayım. Haydi buyurun. Zaman zaman içinde, kalbur saman içinde, devler top oynarken eski hamam içinde biz hayladık, hoyladık, cümle alemi topladık. Allah'ın kışı, tandırın başı olur da kim gelmez deyip masala başladık. Bir varmış, bir yokmuş. Çok eski zamanlarda, uzak mı uzak bir diyarda bir marangoz yaşarmış. Bu marangoz öyle iyi kalpliymiş ki köyün bütün çocukların kızaklarını yapar, onları tamir edermiş. Marangozun iki tane de çırağı varmış. O çıraklar ona seslendikleri zaman "İmdi geliyorum, imdi geliyorum" dediği için de adı İmdi Dede diye kalmış. İmdi Dede ile çıraklar bazen atölyede çok uzun saatler çalışırlarmış. Bu yüzden çıraklar da bazen atölyede yatıp kalkar, bazen ise evlerine giderlermiş. Bir kış günü evlerinden dönen çıraklar karların üstünde titreyen bir kedi yavrusu görmüşler. Kedinin bu haline üzülen çıraklar hemen kediyi alıp atölyeye getirmişler. Getirmişler getirmesine de İmdi Dede bu duruma çok sinirlenmiş. Çünkü İmdi Dede hayvanları hiç sevmezmiş. Demiş ki çıraklarına, götürün bu kediyi buradan çünkü atölyemde kedi istemiyorum demiş. Çıraklar bu duruma çok üzülmüşler. Çaresiz tabii kediyi de dışarı götürmüşler. Fakat bu duruma bir çare aramışlar. Düşünmüşler, taşınmışlar. Tabii bir çare bulmuşlar. Çıraklardan bir tanesi atölyenin penceresine koymuş kediyi. Diğeri ise kapının arkasına saklanmış. İmdi Dede atölyede çalışırken dışarıdan bir ses gelmiş. İmdi Dede, İmdi Dede, sen sıcacık atölyende çalışırken ben burada soğuktan donayım mı? Diye bir mırıldanma duymuş. Şöyle dönüp bir bakmış, kedinin haline çok üzülmüş.
Çağırmış çıraklarına, demiş ki hadi çocuklar getirin şu kedi yavrusunu da ısınsın demiş. Sevinçle dışarıdan kediyi alıp gelen çıraklar sobanın kenarına koymuşlar. Bir güzel kedi ısınmış. Oynaması için de bir yumak yapmışlar. Kedi oynadıkça oynamış, oynadıkça oynamış. Kedinin bu sevincini gören İmdi de bundan sonra da hayvanlara çok iyi davranmış. Bütün evsiz hayvanlara ev yapmış, onları doyurmuş, koruyup kollamış. Çıraklar da bu duruma çok sevinmişler. Gökten 3 elma düşmüş. Bir tanesi İmdi dedenin başına. İkincisi siz bu masalı dinleyen çocukların başına. Üçüncüsü ise hayvanları seven, onları koruyup kollayan tüm insanların başına.